Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 17'nin demosunu deneyeceğiz. Ve yanımda Samet var. Samet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hangi takım alacağız şimdi?
Barcelona. Atletico Madrid.
Atletico Madrid. Barcelona. Biz Barcelona'yız. Samet oynayacak maçı. Oyunu biraz oynadık. Beğendik. Yani sen beğendin mi? Ben beğendim.
Güzel.
Güzel. FIFA 17'nin demosunun da gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi başlangıç ekranı güzel. Nou Camp stadını lisanslı olarak yaptılar Barcelona'da.
Kamp.
Ve maç başladı. Gördüğünüz gibi grafikler yakıyor. Ve sesini de açtı. Sesini de duyuyorsunuz. Top şimdi bizde. Busquets, Messi, Messi, Dani Alves, İçeri. Ulan. Ulan ne yaptı öyle? Aga sen hangi seviyede oynuyorsun şu anda?
En iyi oyuncu olması lazım.
En iyi oyuncu olabilir. Ya da orta seviye. Çünkü biz en iyi oyuncuyla bir oynamıştık. O yüzden. Şimdi Dani Alves orta şansı engelleyen orada kim olduğunu göremedim ama Rakitic, Iniesta, Jordi Alba, tekrar Iniesta şutu atabilir ama vurdurmadılar. Rakitic, Messi, Messi. FIFA'dan alışmış, çok bastı Samet.
Aynen. Şutlar güzel gidiyor.
Bunun ikili mücadeleler, paslar güzel olmuş. Kaleciler mükemmel. Kaleciler gerçekçi olmuş yani. Kaleciler güzel olmuş. Ronaldo paslar, ara pasları hiç iyi gitmiyordu. Hiç istediğimiz yerine gitmiyordu.
Sürekli kaleciler açılıp alıyordu topu.
Aynen. FIFA 17'de bunun olmamasını bekliyoruz. Uf.
Hepimizin dileği.
Tehlikeli geldiler ama sonuç yok. Pique oynadı. Mascherano, Griezmann baskı yapıyor. Jordi Alba, Neymar. Neymar verdi pasını. Busquets, Messi. Messi. Messi vurabilir. Messi!
Bu adam neyin nesi?
Değişik gol sevinçleri görüyoruz.
Messi. Şu anda grafikleri de gördünüz yani. Grafikleri görüyorsunuz. Oo, tam köşeye. Gördüğünüz gibi gerçekçi bir şut. Gerçekçi bir gol. Ve maç tekrardan başladı. Top Jimenez'de. <laughs> Saul. Ama Iniesta herhalde orta seviye, ben öyle seviyorum. Abi Suarez'i ben hiç göremedim şu ana kadar. <laughs> Gören <laughs> var mı?
Suarez kötü ya.
Abi oyunda kötü de gerçekten de ben sevmiyorum da. Samet seviyor galiba.
Evet, ben severim.
Ben Liverpool'dayken severdim. Ve sayardım. <laughs> Busquets. Messi tutamadı. Top alan
Grafikler gayet güzel.
yani beklenirdi zaten bu. Olmasaydı FIFA sollar yine.
FIFA yine
Sollar gibime geliyor. Çünkü FUT Draft filan PES'te olmadığı için yani biliyorsunuz ama oyun olarak yani maçlar olarak kapışabilirler. İçerik olarak bilemem. Top kaybı. Kaleci Oblak verdi Juanfran. Rakitic. Dani Alves.
Taca çıkıyor top. Griezmann. Tacı kullanacak hemen.
Griezmann var ya, çok iyi bir futbolcu. Saul aldı topu.
O avantaj.
Kaptırdı Fernando Torres.
Müthiş bir pas.
Saul!
Müthiş. Müthiş bir pastı. Korner.
Korner Mark Ter Stegen güzel çeldi. Ve sevincini de yapıyor.